Selamlar gençler, kanala tekrardan hoş geldiniz. Birinci yazılıları geride bıraktık. Artık önümüze bakacağız. L G S'ye odaklanacağız. Daha sonra tabii ki ikinci yazılılar geliyor. Ona da odaklanacağız. Çünkü bizim için O B P puanları da çok önemli. Şimdi umarım hepiniz benim birinci yazılı örneğimi izlemişsinizdir gençler. Eğer izlediyseniz bence yazılılarınız hiç de fena geçmemiştir. Çünkü anladığım kadarıyla birçok kişide aynı sorular çıkmış. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Ve izleyenler de gayet yüksek almışlar. O yüzden ne yapıyoruz? İkinci yazılı videosunda kesinlikle kaçırmıyoruz. Şimdi birinci yazılıda bir ve ikinci üniteden sorumluydunuz. İkinci yazılıda ilk dört ünite ama ağırlıklı olarak üç ve dördüncü üniteden sorumlu olacaksınız gençler. O yüzden ben de burada sekizinci sınıf İngilizce üçüncü ünitemiz olan In the Kitchen ünitesini sizlere anlatacağım. Hem yazılılarda hem de L G S sınavında emin olun büyük bir faydasını göreceksiniz bu videonun. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun sonunda bu üniteye alakalı L G S'de çıkabilecek tarzda genel bir soru çözümü de yapacağız. Alıştırma yapmış olacağız ve eminim faydasını göreceksiniz. Konu anlatımına geçmeden önce minnak bir ricam var sizlerden. Videoya like atıp kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca artık katıl üyeliği aktifleştirildi. Katıla üye olarak da yine bana destek olabilirsiniz. Katıla üye olanlara özel ben yine özellikle yazılı zamanlarında ne yapacağım gençler? Ekstradan çok özel yazılı videolarını birebir o kişilere mail olarak göndereceğim cevaplarıyla beraber. O yüzden bence katılı da göz önünde bulundurun. Elbette bu videoların dışında herhangi bir isteğiniz varsa da tabii ki yorumlarda belirtin lütfen gençler. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olayım. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen şu konu anlatımımızı halledelim. Üçüncü ünitemiz In the Kitchen. Mutfakta ünitesini ne yapacağız gençler? Sizlere anlatacağız dedik. Şimdi bu ünitenin konu anlatımını ben yine More and More Z kitabından anlatıyorum gençler. Eğer sizlerde More and More Students Book varsa beni oradan da birebir takip edebilirsiniz. Gerçekten içerikleriyle, kalitesiyle çok beğendiğim bir kitap. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, öncelikle şöyle bir kelime listemiz var. Bakın, word list diyor. Ünitemizin önemli kelimeleri gençler. Normalde bunların hepsini ezberlemeniz lazım ki ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu sadece üçüncü üniteyle alakalı değil. Bunları gelecek ünitelerde de sık sık karşılaşacağınız kelimeler gençler. Şöyle uzun bir liste var. İsterseniz bu listenin ekran resmini alın. İsterseniz tek tek defterinize yazın ki bunu tavsiye ederim. Çünkü ezberlemesi daha kolay oluyor. Ama mutlaka ezberleyin. Uzun bir liste. Ben şimdi bunların hepsine tek tek değinmeyeceğim. Zaten birazdan konu anlatımının içerisinde kelime kısmında hepsine değinmeye çalışacağım gençler. Kelimelerle devam edelim. Şimdi kelime alıştırmalarımız var. Yukarıda kelimeler var gençler. Aşağıda da ne var? Yemekler var. Biz bunları eşleştireceğiz. Gelin hep beraber eşleştirelim bakalım kaç tanesini biliyoruz, kaç tanesinde eksiğimiz var. Hemen başlıyorum. Cucumbers salatalık demek, biliyorsunuz zaten bunu bence dördüncü fotoğrafta. Popcorn mısır patlağı, o da sekizde. Cabbage lahana demek gençler birincisinde. Omelette adı üstünde zaten. onuncu fotoğrafımızda. Pasta. Heh, şimdi bu pastayı lütfen dikkat edin gençler. Bu ünitede eminim öğretmeniniz de konu anlatırken buna dikkat çekecektir. Şimdi pastayla bizdeki Türkçedeki pasta birbirinden farklı şeyler.
Bizde pasta bildiğiniz kek değil mi? Ama İngilizce'de pasta makarna demek gençler. Ve bu çok karıştırılıyor. Genelde pasta görünce hemen böyle bir kek arayışına geçiriliyor. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Pasta makarna demek. Üçüncü fotoğrafta. Carrots havuç demek dokuzda. Avocados avokado demek ikide. Kuskus gençler Türkçe'ye de aslında geçmiş kuskus. Belki Türkçeden İngilizceye geçmiştir bilmiyorum. Ya şu yedideki pilav. Bulgur pilavı da diyebiliriz aslında. Strawberries çilek demek altıda. Bell peppers bu da dolma biber, o da beşte gençler. Bu kısmın hepsini doğru bilmişiz. Şimdi diğer kısımla devam edelim. Çünkü yaklaşık otuza yakın kelimemiz bu şekilde vereceğim size. Evet, ikinci sayfadayız. Croissant adı üstünde zaten croissant Fransızlardan geliyor. on altıda. Rice pirinç demek gençler on dörtte. Pudding bu da Türkçe'ye geçmiş aynı şekilde pudding on sekizde. Toast yine Türkçe'ye geçmiş, o da on ikide. Apple pie elmalı turta demek gençler, o da yirminci fotoğrafımızda. Mushrooms mantar demek on beşte. Sushi adı üstünde zaten sushi on yedide. Olive oil zeytinyağı demek on üçte. Noodles siz öğrencilerin çok sevdiği yemek noodle, artık Türkçe'de aynı şekilde kullanıyoruz on dokuzda. Ve sausages bu da sosis demek gençler on birinci fotoğrafımızda. Bu kısmı da hepsini doğru yaptık. Bir sonraki kısma geçiyoruz. Evet, toplamda otuz iki tane yemek kelimesini burada vermiş olacağız size. Butter tereyağı demek gençler. Hemen birinci fotoğrafımızda. Ginger zencefil demek gençler. O da nerede? Şöyle bakıyorum hemen. Zencefili bulamadım. Aha buldum yirmi dokuzda. Meatballs köfte demek. Köftemiz nerede? yirmi üçte. Steak Steak et demek gençler. O da yirmi yedinci fotoğrafımızda. Cherries kiraz demek yirmi beşte. Fajita şu Meksika yemeği otuz ikide, benim de favorilerimden birisidir. Seaweed su yosunu gençler, o da otuzuncu fotoğrafta. Seaweed biz çok kullanmıyoruz herhalde değil mi? Seaweed ama herhalde daha çok Asya yemeği olarak geçiyor. Parsley maydanoz demek yirmi ikide. Muffins şu cupcake'ler var ya gençler, yirmi sekizdekiler muffins. Pancakes işte pankek olarak da diyoruz. Krep olarak da söylüyoruz gençler. Pankek olarak daha çok kullanıyoruz sanırım yirmi dörtte. Cake pasta demek gençler yirmi altıda ve son olarak ice cream bu da dondurma demek otuz birde. Bunların hepsini de check ettik. Hepsini yine doğru yapmışız. otuz iki tane yemek kelimesini bu şekilde halletmiş olduk gençler. Bunların en azından anlamlarını lütfen bilin ve bunların işte hangisi tatlı, hangisi tuzlu, hangisi ekşi o kısmı da bilmeye çalışın gençler. Biliyorsunuz L G S'de çünkü kelimeyi bilmek yüzde seksenini bilmek demektir bence. Evet, yemek kelimelerine değindik. Şimdi bu sefer de gençler yemek yaparken kullandığımız yöntemler, işte o içerikleri hazırlarken kullandığımız yöntemlere bakacağız. Çok çok önemli bir kısım burası. Lütfen bu kelimeleri bence kesinlikle ezberleyin. Şimdi hem alıştırma yapalım hem de anlamlarını söyleyelim. Sizler de aynı zamanda yazmaya çalışın. Benimle beraber de alıştırmayı yapın lütfen. Böyle alıştırma yaparak bence çok daha iyi öğrenilir. Hemen başlayalım. Sprinkle. Sprinkle bizim var ya Nusret gençler. Sprinkle Salt Bae.
Serpmek demek, tuz serpmek. Melt eritmek demek. Chop doğramak demek. Knead yoğurmak demek, hamur yoğurmak. Stir karıştırmak demek, çorba karıştırmak yalnız böyle bir şeyi birbirinin içine karıştırmak değil. Şu şekilde çorbayı karıştırmak. Dice küp küp doğramak. Pour dökmek gençler. Squeeze sıkmak, limon sıkarız ya böyle squeeze sıkmak. Slice dilimlemek demek. Heat ısıtmak demek gençler, heat. Peel soymak demek. Spread de sürmek demek. Ekmeğin üzerine çikolata süreriz ya mesela, spread oluyor. Şimdi gelin hem anlamlarını söyledik hem de alıştırmayı birlikte yapalım. Blah blah the onions diyor. Bakın burada soğanı ne yapıyor gençler? Soyuyor. Soymak neydi? Soymak peel'di değil mi? Yani peel the onions then blah blah them demiş. Onları ne yapmış? Bakın burada da doğramış. Yani chop them diyeceğiz. Doğramak chop demek. Daha sonra blah blah the tomatoes demiş ikide. Bakın domatesleri bu sefer küp küp doğramış. Neydi küp küp doğramak? Dice gençler. Dice the tomatoes and some salt on it. Üstüne biraz tuz ne yap? Serp yani sprinkle olacak. Daha sonra the bread demiş. Ekmeği dilimliyor. Ekmeği dilimlemek. Dilimlemek ne demekti? Bravo. Slice demekti. Slice the bread and blah blah butter on it. Ve üstüne tereyağını ne yap? Sür diyor. Sürmek neydi? Spread gençler. Sonra dörtte the dough for five minutes. beş dakika hamuru ne yap? Yoğur değil mi? Hamur yoğurmak neydi? Knead olacaktı. Before you the mixture karışımı diyor dökmeden önce, bakın burada döküyor çünkü. Dökmek neydi? Pour. Pour the mixture. Ne yap? The pan for a while. Tavayı bir süre ne yapıyor bakın burada? Tavayı ısıtıyor yani heat the pan olacak. Altıncısında two hundred gram of butter in a preheated pan. Önceden ısıtılmış tavanı, tavaya iki yüz gram tereyağını ne yap? Erit yani melt olması lazım. Sonra the soup until it boils. Kaynayana kadar çorbayı ne yap? Bakın ne yapıyor? Karıştırıyor böyle yani stir olacak gençler yedincisi. Ve son olarak some lemon and add it to the salad. Limonu ne yapıyor bakın? Sıkıyor işte biraz limon sık, daha sonra da tuz ekle diyor. Squeeze de sıkmak demekti gençler. Bakalım hepsini bakın doğru yapmışız bu şekilde. En önemli kelime kısmını halletmiş olduk. Umarım sizler de en azından anlamlarını bir şekilde kavramışsınızdır. Devam edelim bu kısımda. Burada da diğer kelimeler var gençler. Roll yuvarlamak demek gençler. Hamuru mesela şöyle yuvarla, yuvarlak yaparsınız ya, roll yuvarlamak. Mix karıştırmak demek. Yalnız az önce de stir de karıştırmaktı. Stir çorbayı bu şekilde karıştırmak. Mix ise gençler içindekiler işte havuçtur, ne bileyim fasulyedir vesaire. Bunların hepsini bir yere karıştırmak anlamındadır. Freeze dondurmak, grate rendelemek, press basmak, mash ezmek, püre yapmak gençler. Drain ise süzmek demek. Şimdi bunları da yine az önceki gibi gelin birlikte yapalım. İsterseniz hatta videoyu durdurup kendiniz çözüp sonra benimle cevaplara da bakabilirsiniz.
dokuzda devam edelim. After boiling for ten minutes, on dakika kaynadıktan sonra blah blah the pasta. Makarnayı ne yap? Bakın fotoğrafta da ne yapıyor? Süzüyor. Süzmek neydi? Drain gençler. İkiye baktığımızda gençler, the mixture with your hands. Ellerinle karışımı bastır diyor. Bakın orada da fotoğrafta da bastırıyor, yani press olması lazım. on birincisinde put the ingredients in a wrap. Evet, içindekileri bir streçe koy. Sonra onları bakın yuvarlak yap diyor. Yani roll olması lazım. You can blah blah some cheese on your tomato soup. Domates çorbasının üstüne biraz peynir, bakın rende yapmış. Burada rendeleyebilirsin diyor. Yani grate. Daha sonra the sugar, baking powder and flour in a bowl. Bir kasede şekeri, pudrayı ve unu ne yapabilirsin? Karıştırabilirsin. Yani mix olacak gençler. Bakın mixte birkaç şeyi birbiriyle karıştırmak olacak. Unutmayın. on dörtte the potatoes in a large pot. Geniş bir kaseye patatesleri ne yap? Tabii ki onları püre yap. Ez yani mash olması lazım. Ve son olarak put diced vegetables in a box. Küp küp doğranmış sebzeleri bir kutuya koy ve onları bakın ne yapıyor? Buzdolabına, dondurucuya koyuyor. Yani freeze them. Onları dondur diyor gençler. Çekimizi de yaptık. Hepsini doğru yapmışız. Bu kısmı da hallediyoruz. Evet, bu ünitede sık sık karşılaşacağımız gençler basit aşamalı tarif etme. Şimdi yemek yaptığımız için tabii ki tarifler bizim için olmazsa olmazımız. Describing simple processes. Basit aşamaları tarif etme. Şimdi yemek yapma işi sırayla yapılan bir iştir değil mi? Önce bir şey yaparsın. Daha sonra başka bir şey yaparsın. Sonra başka bir şey yaparsın gençler. O yüzden burada biz yemek tariflerinde sıralı cümlelerimizi çok fazla kullanacağız. Sıralı cümlelerde de bizim sıralı kelimelerimiz var. Onları da çok sık göreceğiz. Bazen sınavlarda L G S'de çıkabiliyor gençler. L G S'de çıkmasa bile yazılıda mutlaka bu tarz bir şey bence çıkacak. Öğretmeniniz diyecek ki işte bir tane yemek tarifi verecek. Bu tarifi cümlelerle sıralayın. Doğru sıralamasını yapın size diyecek. Burada da ipucumuz bizim burada göreceğimiz kelimeler olacak. Lütfen o yüzden dikkatinizi verin. Güzel bir şekilde dinleyin ve ezberlemeye çalışın. Şimdi öncelikle first. First'ü zaten bence biliyorsunuz. İlk önce demek. İlk olarak demek gençler. First ilk olarak. Second ikinci olarak demek. Next sonra. Then daha sonra. After that ondan sonra ve finally de en sonunda demek. Şimdi burada size bir ipucu vereyim hemen. Eğer biraz önce bahsettiğim gibi bir soru çıkarsa, yani sizden karışımı sıralamanız istenirse öncelikle yapacağınız şey first'e bakmak gençler. First ilk olarak dediği için ilk cümleniz first'te olan cümle olacaktır. Daha sonra second bazen olur sorularda, bazen olmaz. Eğer varsa da ikinci olarak second arayacaksınız. Bakın hiç devamına bakmaya gerek yok. Direkt second'ı arayacaksınız. Second varsa first'ten sonra kesinlikle second gelmesi gerekiyor. Bunu unutmayın. Üçüncü ipucunuz da finally olacak gençler. Finally de en son olarak demek olduğu için ne yapacaksınız? Bunu da en sona koyacaksınız.
üç tane bakın bu ipucunu koydunuz. Zaten şıklardan en az iki tanesini elemiş olacaksınız bu şekilde. Daha sonra geriye next, then ve after that kalıyor gençler. Bunları genelde özellikle next ve then'i birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Bazen önce next'i, bazen önce then'i kullanabilirsiniz. Bunlardan sonra da after that, bundan sonra demek olduğu için after that'i de bunlardan sonra kullanabilirsiniz. Yani anlam olarak az çok bilirseniz bence çok rahatlıkla bu tarz soruları yapabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim. First ilk olarak, second ikinci olarak, next sonra, then daha sonra, after that ondan sonra ve finally de son olarak demek gençler. Lütfen aklınızda olsun. Alın size örnek bir soru gençler. French fries, patates kızartmasının bir tarifi var. Karışık bir şekilde verilmiş görüyorsunuz. Biz bunları ne yapacağız? Doğru bir cümle yapacağız. Az önce anlattığım mantığa göre yapalım gelin. Hiç bakın cümleleri okumayacağız. Az önce bahsettiğim kelimelere bakacağız. Önce neydi? First'ü buluyorduk. Bakın first burada gördüğünüz gibi first ilk olarak demekti. Daha sonra bakıyordum second var mı? Var. Ha, tamam. First'ten sonra da ne gelecekti? Second gelecekti gençler. Daha sonra en sonuncuya bakıyorum. Finally bakın burada. Bu da en sona gidecek. En sonda da bu cümlenin olması lazım. Biz first ve second'dan sonra genelde next'i kullanıyorduk. Next'i buldum burada. Bu ne olacakmış? Bakın üçüncü cümlem olacak. Daha sonra then gelecekti. Bakın then de burada. Bu dördüncü cümlem olacak. Then'den sonra after that geliyordu. Bu da beşinci cümlem olacak. Finally de zaten altıncı cümlem olacaktı. Bakalım doğru mu gençler? Bakın after that beş demiştik. Gördüğünüz gibi beş. Finally en son olacaktı. Altıncı olacaktı altı. Second ikinci olacaktı. Then neydi? Bakın dört yazmışız. Dördüncü olacakmış. Aynen öyle. First birinci cümlem olacaktı. Next de üçüncü cümlem olacaktı. A'da çözdük. Yani şifreyi çözdük gibi bir şey oldu. Gayet de güzel oldu bence. Umarım sizler de anlamışsınızdır. Şimdi burada exam tips, sınav ipuçlarına geliyoruz. Biliyorsunuz üçüncü ünite in the kitchen ünitesinde her sene en az bir tane soru çıktı gençler L G S'de. Bazen iki tanesi çıktı. O yüzden önemli ve bu senede kesinlikle çıkacaktır. Peki ne çıkar? Nasıl sorular çıkar? Hangi soru kalıpları çıkar? Bizim için önemli olan bu. Bunları bilmek gerekiyor. Bu ünitede özellikle gençler burada bahsedilen sorulara tek tek değineceğiz. Bunların çıkma ihtimali çok yüksek. Birincisi, what is the next step after blah blah. What is the following step after demiş bakın. Şimdi nokta noktadan sonraki adım nedir ya da önceki adım nedir diye sorabilir. Burada after demiş ama burada before da olabilir gençler. Before varsa da önceki adımı sorar. Burada step unutmayın adım demek. Az önce bahsettiğimiz o adımlar vardı ya. Burada onlar devreye girecek. Siz sadece before ve after'ın ne olduğunu bilin. Önce ve sonra demek. Daha sonra da işte soruda işte after diyorsa nokta noktadan sonraki adım neyse onu söyleyeceksiniz. Zaten o nokta noktayı onlar size verecek. Siz de parçanın içerisinde ondan sonraki adım bulacaksınız. Önce diyorsa da ondan önceki adım bulacaksınız.
What is the step before demiş. Ha, burada bahsetmiş zaten before'da. Az önce anlattım zaten. Daha sonra what is the last step of the recipe demiş. Bakın the last, the first, bunlar bizim için önemli gençler. The last en son demek, unutmayın. Yani tarifin en son adımı nedir diyor. Recipe unutmayın, tarif demek. Tarifin en son adımı nedir? Ya da işte first diyorsa ilk adımı nedir? Second diyorsa ikinci adımı nedir diye bunları bilmeniz gerekiyor. What is the first step demiş. Bakın burada da first step sormuş. What does James need to bake the cake? James keki pişirmek için neye ihtiyaç duyar? Neye ihtiyacı var? İşte fırına mı ihtiyacı var? Sobaya mı ihtiyacı var? İşte ya da içindekiler neler? Bunları sorabilir gençler. What are the ingredients diye sorabilir. İçindekiler nelerdir diye. Which tool will Tim not use while baking cookies? Tim kurabiyeleri pişirirken hangi aleti kullanmaz demiş. Bakın tool alet demek gençler. Bazen de tam tersi hangi aleti ihtiyacı var diye de sorabilir. Burada da o tool aletten, kitchen tools'dan bilmeniz gerekecek. E hazır kitchen tools demişken gençler, yani mutfaktaki aletler demişken onlara da şöyle bir değinmek istiyorum. Çünkü önemli bunlar da bazen fotoğraf olarak bile çıkıyor. Çünkü daha önce L G S'de çıktı fotoğraf olarak. O yüzden anlamlarını mutlaka bilmenizi istiyorum. Burada şöyle on sekiz tane sıralı bir şekilde vermiş. Anlamlarını söyleyeceğim ama sizler mutlaka yazıp ezberlemeye çalışın. Bunların birincisi baking tray diyor. Baking tray gençler şu fırın tepsileri oluyor ya. O baking tray. Pot tencere demek. Plate tabaklar. Mug fincan, kahve fincanı var ya onlar. Bowl kase. Tablespoon çorba kaşığı. Fork çatal. Knife bıçak. Frying pan kızartma tavası. Teaspoon çay kaşığı. Vegetable peeler sebze soyacağı. Saucepan sos tavası. Cake pan kek tavası. Burada pan tava olduğunu bilince gerisini aslında halledersiniz. Refrigerator buzdolabı, grater rende, mixer mikser, karıştırıyoruz zzzz diye o, oven fırın demek, strainer da süzgeç demek gençler. Bunların anlamını lütfen mutlaka bilin çünkü bunlar önemli. L G S'de daha önce dediğim gibi çıktı, yine çıkabilir. E o zaman hazırsak gelin biraz L G S tarzı sorular soralım gençler. Sorular çözelim hep beraber ve şöyle ünitemizi pekiştirip videomuzu bitirelim. Bu arada tabii ki sizler de sorularda videoyu durdurup kendiniz çözün bence. Daha sonra cevabına bakın. Sizin için de çok daha iyi olur. Which of the following can be their order demiş. Hangisi onların order neydi? Sipariş. Siparişi olabilir diyor. Bakalım. Rachel and Jack are at a cafe now. Şu anda bir kafedelermiş. Rachel wants to have a sour neydi? Ekşi demekti. And cold drink, ekşi ve soğuk içecek istiyor. And a fruit dessert ve bir meyveli tatlı istiyormuş. Jack would like to have a cold dessert And a hot drink. Jack ise soğuk bir tatlı ve sıcak bir içecek istiyormuş. Hemen bakalım. Şimdi pasta neydi? Makarna demekti. Makarna istiyorlar mı gençler? Makarna bir ana yemektir, değil mi? Main menü. E makarna bir ana yemek ama bunlar hiçbiri ana yemek söylememiş. İçecek ve tatlı istemişler sadece. O yüzden ben direkt A'yı eliyorum. B'ye bakıyorum. Lemon cake, limonlu kek. E şimdi baktığımda Rachel evet ekşi bir şey istiyordu ama ekşi içecek istiyordu. Ekşi ve soğuk bir içecek istiyordu ve meyve tatlısı istiyordu. Ben bunu hadi neyse meyve tatlı da belki limon meyve olarak kabul ediliyorsa diye o dursun şimdilik. Blueberry muffin, evet, böğürtlenli kek. E, bu olabilir mi? Evet, meyveli kek. Hadi bu oldu. Tea, çay ve coffee demiş. Çay da kahve de sıcak değil mi? Ama bunlarda Rachel soğuk bir içecek, soğuk ve ekşi bir içecek istemişti. O yüzden burada bunu da eliyoruz. C'ye baktığımda croissant demiş. Vanilyalı kek, Coke, kola, iced tea de soğuk çay. E tamam, burada da yine içeceklerden eleyebiliriz değil mi? Çünkü iced tea tamam hadi soğuk oldu. Hadi limonlu iced tea istedi. Onu Rachel'a okey oldu. Ama ne oluyordu gençler? Bakın Jack sıcak bir içecek içmek istiyordu. Kola sıcak bir içecek değil. Bunu da buradan eleyebilirim. D'ye baktığımda bakın chocolate ice cream demiş. Çikolatalı dondurma olabilir. Çünkü meyveli tatlı. Al geldi sana işte. Ya da soğuk bir tatlı istiyordu Jack, geldi. Daha sonra strawberry cake, meyveli kek, çilekli kek, yani meyveli kek geldi Rachel için. Lemonade, bakın ekşi ve soğuk içecek geldi. Coffee, sıcak içecek geldi Jack için. Hepsi oldu. Burada cevabımız Denizli oldu. İkinci sorumuz, read the conversation and complete the sentence. Konuşmayı okuyup şuradaki cümleyi tamamlayacağız. In the conversation above, Chris blah blah demiş. Ne diyor? Well, I shaped the cookies and put them into the baking tray. Ben diyor kurabiyelere şekil verdim ve onları fırın tepsisine koydum. I think I can put them into the oven and bake them. Sanırım diyor onları fırına koyup pişirebilirim. Chris de diyor ki sure, but tabii ki diyor ama you should heat the oven to two hundred centigrade degrees first. Ama diyor önce diyor fırını iki yüz derece getirmen lazım diyor. In the conversation above, yukarıdaki konuşmada Chris gives the recipe of chocolate cookies. Recipe neydi? Tarifti. Çikolatalı kurabiyelerin tarifini mi veriyor? Tarifini verseydi adım adım hepsini anlatması gerekirdi değil mi? B'ye bakalım. Chris needs help about how to bake cookies. Chris kekin nasıl pişireceğine dair yardıma ihtiyacı var diyor. Hayır, burada tam tersi aslında bir yardımda, yardımda bulunuyor. Chris advises Sarah what to do before baking the cookies. Chris Sarah'ya kurabiyeleri pişirmeden önce ne yapması gerektiğini hakkında bir tavsiye veriyor diyor. Advice, tavsiye vermek. Onun tam olarak yapıyordu değil mi? Demek ki burada cevabım Ceyhan oluyor. üçe bakıyorum. Look at the pictures and answer the question. Fotoğraflara bak ve soruyu cevapla diyor. Which of the following is not one of the steps above demiş. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki adımlardan biri değildir? Hemen bakalım. Cook the chopped onions until they are soft demiş. Doğranmış soğanları yumuşuncaya kadar ne yap? Pişir diyor. Burada tam olarak bakın burada onu yapıyor.
Add the diced tomatoes demiş. Küp küp doğranmış domatesleri ekle diyor. Bu ikinci fotoğrafta onu yapıyor. Add the beans and cook them for a while. Fasulyeleri ekle ve onları bir süre pişir demiş. E burada da onu eklemiş. Add some salt and pepper. Biraz tuz ve biber ekle diyor. Bunu yaptığı herhangi bir yer yok gördüğünüz gibi. Burada cevabım Denizli olur. Çünkü bu adım yok burada. Dörde bakalım. Read the conversation and answer the question. Konuşmayı okuyup soruları cevaplayın demiş. Which question does Frank not ask Mike? Hangi soruyu Frank Mike'a sormuyor diyor gençler. Bakın üç tane soru sormuş. Now I will teach you how to make a French toast. Şimdi bir French toast'u nasıl yapacağını söyleyeceğim. That's great. Bir şey sormuş burada. Bakın bu tarz sorularda cevap bizim için çok önemli. We need an egg, vanilla extract, some milk and four slices of bread demiş. Gördüğünüz gibi burada ne yapmış gençler? İçindekileri saymış. Demek ki A şıkkını burada sormuş değil mi? What are the ingredients? İçindekiler nelerdir demiş. O da onları saymış. Daha sonra Frank bir şey soruyor. O da diyor ki one slash four cup is enough demiş. Yani bir kabın dörtte biri yeterli olacaktır demiş. Bu durumda Frank ne sormuş olabilir? Bakın C'de how much milk do we need? Ne kadar süte ihtiyacımız var diye sormuş olabilir. O da dörtte biri kadar diye söylemiş. Okay, let's start demiş. Sonra bir şey daha sormuş. O demiş ki first, önce bir şeyler yap. Daha sonra bilmem şunu yap falan demiş. Burada bir tarif vermiş. Tarif nasıl soruyorduk gençler? What's the process? Süreç nedir? Process burada süreç demekti. Süreç nedir? Burada da Deniz'de de onu sormuş. Bursa'da ise what is the next step after mixing the ingredients demiş. Evet, içindekileri karıştırdıktan sonraki adım nedir diye sormuş. Bunu sorsaydı gençler burada sadece o adımı söylemesi lazımdı. Ama gördüğünüz gibi burada first'ten başlamış, next'le devam etmiş vesaire her şeyi anlatmış. Yani tek bir adımdan bahsetmemiş. O yüzden cevap Bursa olmaz. Bursa'yı sormamış demek ki. Beşinci ve son sorumuza bakalım. Read the conversation and answer the question demiş. Unutmayın, benimle beraber sizler de çözüyorsunuz bu arada. According to the information above, who likes sweet food? Yukarıdaki bilgiye göre kim diyor tatlı yiyecekleri seviyor? Sweet tatlı demekti, unutmayın. Evet, bakalım. I love drinking milkshake. Ben diyor milkshake içmeyi severim. I would like to have muffins right now. Şu anda muffin neydi o? Cup şeklindeki keklerde. I usually add too much salt to my meals. Ben genelde çok fazla tuz eklerim yemeklerime demiş. I love eating steak for dinner. Akşam yemeği için steak neydi? Et. Et yemek isterim diyor. Burada tabii ki Judy'yi eledik. Sam'i de eledik gençler. Burada tabii ki Kaan'ı da eliyoruz. Çünkü Kaan milkshake içmek istiyormuş. Milkshake tatlı olarak geçmez.
Ne kaldı geriye gençler? Muffin, cupcake. O kek isteyen kişi kimdi? Susan. Demek ki cevabımız Susan olacakmış. Yani Bursa olacakmış. Umarım sizler de beşte beş yapmışsınızdır. Evet gençler, üçüncü ünitemiz In the Kitchen ünitesini anlatmış olduk. Umarım hepiniz buraya kadar izlemişsinizdir. Bir şeylerden faydalanmışsınızdır. Faydalandıysanız beni çok mutlu eder. Herhangi bir sorunuz, bir isteğiniz varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın elbette. Ben de elimden geldiğince size destek olayım. Daha sonra dördüncü üniteniz ve elbette yazılı videonuz çok yakında gelecek. O yüzden ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz ve destek olmak için, bu videoya destek olmak için lütfen like atın eğer beğendiyseniz, size faydası olduysa. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın gençler. Hoşça kalın. Bye.